Hazır mı benim kuzular? Gelsin mi hocanız? Gelsin. E o zaman ne diyoruz? Türkçenin divası. Nazlı hocanızın kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu seriyi sevmişsiniz. E o zaman ben de ne yapayım? Birazcık daha örnekleri artırayım dedim. Biraz daha faydam olsun benim çocuklara dedim. Evet sevgili arkadaşlar, yine tahtayı doldurdum ben. Güzel örnekler e, yapacağız şimdi birazdan. Yine konu içinde size vermem gereken ufak ufak bilgileri de vereceğim. Atın onları heybenize, tamam mı? Hemen başlıyorum. Ağarmıştı. Bunu yapmıştık dersimizde de. Ağarmış yani beyazlamış. Kelimenin kökü neydi kuzum? Ak. Şimdi ak kelimesini sen isim olarak da kullanabilirsin. Beyaz anlamında akmak olarak da kullanabilirsin. Yazılışları aynı, anlamları tamamen farklıysa biz bunlara sesteş kök de deriz, tamam mı? Ee, bir kelimenin üzerinde düzeltme işareti varsa o kelimenin sesteşi olmaz, unutma. Bir de bir kelimenin yan anlamıyla, mecaz anlamıyla yine sesteşlik oluşturulmaz. Onu da yine unutma. Bunları at heybene, olur mu? Bir de kökteş var. Kökteşin dört adı var. Kökteş diyebilir, ortak kök diyebilir, ikili kök diyebilir, ikiz kök diyebilir. Burada kelimeyi hem isim hem fiil kökü olarak kullanmak zorundasın. Bak sesteşte böyle bir zorunluluk yok. Sesteşte anlamlar tamamen farklı olduktan sonra her ikisi de isim olabilir. Yüz kelimesinin aklına gelsin. Surat olan yüz de isim, sayı olan yüz de isim. Bunun ikisi sesteş mi? Evet, sesteş. Ama kökteşte biri isim, biri fiil olmak zorunda. Aynı zamanda anlamları da birbiriyle alakalı olmak zorunda. Bu arada özel isimler sesteş, kökteş olmazlar, tamam mı? Damla vardır. Mesela su damlası diyorsun ya, isim tamlamasında kullanıyorsun. İsim olarak kullanırsın damlayı. Özel isim kastetmiyorum. Damla isim olarak da kullanılır. Damlamak fiil olarak da kullanılır. Anlamları da birbiriyle alakalı. Yama vardır. Yama. Bir de ne vardır? Yamamak vardır. Ağrı vardır. Ağrımak vardır. Bunlar kökteş. Diğer adı ortak kök. Diğer adı ikili kök. Diğer adı ikiz kök. Hangi şekliyle karşına çıkar bilemem. Tamam mı kuzucuğum? Ak, beyaz olan ak var, bir de akmak var. Anlamları tamamen farklı. Dolayısıyla bu nedir? Bu sesteştir. Peki ben bunu ne olarak alacağım? E burada beyazlamaktan bahsettiğine göre ak isim kökü olarak alacaksın. Aktan ne olmuş? Ağarmak olmuş. Buradaki ar eki nedir? İsimden fiil yapan ektir. Yani yapım ekidir. Türemiş yapılı oldu. Ağarmış. Fiile gelen mış eki nedir? Kip eki. Adı neydi? Öğrenilen geçmiş zaman. Ya da başkasından duyduğun için duyulan, belirsiz. Üç tane adı var.
Ağarmıştı. Buradaki t'yı idi diye okuyorsun. Ne o? Ek eylem. İdi, imiş, ise. İdi'nin adı neydi? Hikaye. Yediden aklınıza gelsin. İmiş, yetmişten aklına gelsin. Yet. Yet neydi? Rivayet. İse ek eylemin şartı. Tamam mı? Kipekinden sonra, bak kipekinden sonra bu kipeki. Kipekinden sonra idi, imiş, ise. Sadece bu üçüyle yapılan, sadece bu üç ek eylemle yapılan bir olay vardı. Neydi o? Birleşik çekimli fiil. Diğer adı neydi? Birleşik zamanlı fiil. Başka bir adı yok. Soruda ya birleşik çekimli fiil diyecek ya birleşik zamanlı fiil diyecek. Burası o zaman birleşik çekimli bir fiil mi? Evet. Hocam o idinin i'si düştü, ünü düşmesi olarak alacak mıyız? Alacaksın kuzum. Ek eylemlerde i'ler düştüğünde ünü düşmesi olarak alınıyor. İlenin de i'si düştüğünde ünü düşmesi olarak alınıyor. Peki ağarmıştı. Fıstık şap ketçap, fıstık şap ketçap. Neydi o? Benzeşme. Diğer adı ne? Sertleşme. Diğer adı ne? Ünsüz uyumu. Cepte. Türemiş yapılı, birleşik zamanlı bir fiil. Ceddimiz, yedi ceddimiz diyor ya. Ben sana demiştim atasözleri şey, e, bulmacalarda çok sorulur. Ata, cet. Burası T'dir aslında. T, D oldu. T ünsüzü değişti, D oldu. Ünsüz değişimi. Diğer adı yumuşama. Ceddimiz bizim, bize ait. Bu ek ne eki? İyelik. Ha, P, Ç, şey, e, ünsüzle biten P, Ç diyorum. T ile bitti, tamam mı? Ünlüyle başlayan eki aldı. T, D oldu, yumuşadı. Peki aynı zamanda sonundaki ünsüz ikiz oldu mu? Evet. Biz buna ne diyoruz? Ünsüz ikizleşmesi. Diğer adı neydi? Ünsüz türemesi. Ünsüz ikizleşmesi, ünsüz türemesi aynı şey. Son zamanlarda ikizleşmeyi daha çok kullanıyorlar, tamam mı? O zaman burada ne var? Burada iki ses olayı var. Hem yumuşama hem ünsüz türemesi. Yapısını sorarsam iyelik eki aldı, çekim eki aldı. Dolayısıyla basit. Defnetti. Yapısını sorarsam ne diyeceksin kuzum? Birleşik yapılı diyeceksin. Defnetmek birleşik fiildir. Hangi birleşik fiildir? İçinde etmek olduğu için yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Defin ve etmek. Ha, ünlü düşmesi var burada. Evet. Defindir aslında. Burada i'si düştü. Peki buradaki düşmenin sana sebebi sorulduğunda ne diyeceksin? Birleşirken düşme oldu diyeceksin. Peki defin etmek, etti deyince şuradaki t ne? Görülen geçmiş zaman. Hani dili geçmiş zaman. Tabii hiçbir zaman dili geçmiş zaman demeyecek. Ne o? Görülen geçmiş zaman. Diğer adı ne? Bilinen geçmiş zaman. Diğer adı ne? Belirli geçmiş zaman. Üç şekilde karşına çıkabilir. Peki defnetmek T ile bitti.
E ben de yanına sertle bittiğine göre sertle başlayan ek getirdim. İki sert yan yana geldi. Ne var orada? Sertleşme, benzeşme, ünsüz uyumu da var. İki tane ses olayı var. Birleşik yapılıdır. İki tane ses olayı olmuştur. Çember. E B sesini çıkartırken dudakların birbirine değiyor mu? Değiyor. Ona biz ne diyoruz? Dudak ünsüzü diyoruz. Bir dudak ünsüzünün gerisine, gerisine yine ona benzeyen bir dudak ünsüzü gelmesi gerekiyor. M gelmesi gerekiyor. Biz buna ne diyoruz? Gerileyici, bak gerisinde olduğu için gerileyici dudak benzeşmesi. Bunlar birbirlerine benziyorlar. Hangi açıdan benziyorlar? Dudak ünsüzü olmaları açısından benziyorlar. Senin karşına gerileyici dudak benzeşmesi olarak çıkar. Unutma sakın. Peki burayı N ile yazsaydı ne olacaktı? Yazım yanlışı olacaktı, tamam mı? Çember, gerileyici dudak benzeşmesi. Ödünç. Bizim ünç diye bir ekimiz var. Gülmekten gülünç, sevmekten sevinç gibi. Tamam mı? Fiilden isim yapıyor. E o zaman ödmek diye bir şey yok. E ödünç ne? Ödemek. Ödemekten geliyor değil mi? Ben bunu senden ödünç aldığımda ne demek istiyorum? Daha sonra bunu sana vereceğim. Daha sonra borcumu ödeyeceğim. Ödemek. Ödemek fiil kökü, ödemekten ödünç olmuş. Türemiş yapılıdır. Unutma sakın. Türetilirken ünlü düşmesi olmuştur. Tamam mı? Ödemekten ödünç. Sana. Kelimenin kökü nedir? Sen. Ben, sen, o, biz, siz, onlar neydi kuzum? Kişi zamiri. Bir kişi zamiri. Tabii bir kişi zamiri demeyeyim. İki tane kişi zamirinde görülüyor bu olay. Ben ve sende. Yanlarına yönelme ya da diğer adı yaklaşma. Durum eki geldiğinde kökündeki e'ler a oluyor. Biz buna ne diyoruz? Ünlü değişimi. Başka bir adı var mı? Var. Kökünde meydana geldiği için kökte ünlü değişimi. Başka bir adı var mı? Var. E incedir, A kalındır. Ha, ünlü kalınlaşması da diyebilirsin. Sadece iki kelimede görülüyor. Bana ve sana. Unutma. Kaynıyor. Yor görünce ne yapıyordum? Üstünü kapatıyordum. Gördüğüm kısma makmek getiriyordum. Burası ne kuzum? Kaynamak değil mi? Evet. Kaynamak A'sı ne oldu? I oldu. A, I oldu. Yani daraldı. Ne var burada? Ünlü daralması var. Peki sana bunun yapısını sorarsam, e, içinde sadece kip eki olduğu için, kip eki biliyorsun çekim ekidir. Sadece fiillere gelir. Yapısı sorulursa basit diyeceksin. Yapısı sorulursa basit diyeceksin. Evet, kamerayı kontrol edelim.
Harika gidiyoruz. Şimdi dilenci kelimesini ekine köküne ayırayım ben size. Çünkü çok önemli, çok sorulan, e, yani e, zor kaynaklarda karşınıza çıkabilecek bir kelimedir. Sevgili arkadaşlar, dilenci kelimesinin kökü dildir, dil. E, bu dil, dilmek anlamındaki dil değil tabii. İsim olan dil. E, hocam bir dilmek var, bir dil var. Evet, sesteş kök kuzum işte bunlar. Tamam mı? Mesela dilimde bir yara var dediğinde dilim, benim dilim. Oradaki im eki iyelik eki. Bir dilim ekmekteki dilim o türemiş bir kelimedir. Dilmekten dilim olmuştur, tamam mı? Mesela dilim dediğinde bu, bu basit. Ama bir dilim ekmekteki dilim nedir? Türemiş. Bak, imlerin işlevleri birbirinden farklı. Dilim acıdı dediğinde o iyelik eki, o çekim eki. O basit bir kelime. Ama bir dilim ekmekteki dilim türemiş bir kelime. Dilmekten dilim oldu. Şimdi bu dilenci, her neyse dilenci kelimesinin kökü dildir. Ne alaka? Ya bu dilenen insanlar ya beden dilini kullanırlar ya konuşma dilini kullanırlar. Dolayısıyla kelimenin kökü dildir. Dil isim köküdür. Sonra senden bir şeyler diler. Dilden ne oldu? Dilemek oldu. Peki dilemekten ne oldu? Dilenmek oldu. Bak kuzucuğum. Dilden dilemek isimden fiil oldu mu? Evet. Dilemekten dilenmek, bu da fiilden fiil oldu mu? Evet. Peki fiillere C eki gelir mi? Aa, gelmez. C isme gelir. Kitaptan kitapçı, çiçekten çiçekçi gibi. Fiile ne gelir? İci. Öğrencide de böyleydi ya. Öğrenici, dilenici aslında. E buradaki i düştü mü o zaman? Düştü. Ne var orada? Ünlü düşmesi var. Bu kelimede kaç tane, ay elim acıdı. Kaç tane yapım eki var? Üç tane. O zaman gövdeden türemiş diyebilir misin? Evet. Altı çizili sözcüğün kökünün türü nedir derse ne diyeceksin? İsim köküdür diyeceksin. Devam edelim. Haczetti. Yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiildir. Haciz ve etmek. Ünlü düşmesi var mı? Var. Sebebi sorulursa ne diyeceksin? Aldığı yapım eki mi? Hayır. Birleşirken düşme diyeceksin kuzum. Haciz ve etmek birleşiyor. Birleşirken düşme oldu. Peki haciz etmek etti deyince bu t ne? Kip eki. Değil geçmiş zaman, yani görülen, bilinen, belirli geçmiş zaman. E o zaman sertle bitti, sertle başlayan ek geldi. Fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap. Ne var aynı zamanda? Benzeşme var. Kaç ses olayı var burada? İki ses olayı var diyeceksin. Yapısını sorarsam birleşik olduğunu söyleyeceksin. Minicik. Cık eki daima nereye gelirdi? İsimlere gelirdi. Üzerini kapattık. Minik. K'si ne oldu? Düştü. Ne var orada? Ünsüz düşmesi var. Minicik kelimesi isim mi? Bu ne?
E, ek eylem. Minicikti, minicik idi. Ek eylemin kaç görevi var kuzum? İki. Ek eylem ya kip ekinden sonra geliyor. İdi, imiş, ise gelirse birleşik zamanlı fiil yapıyor. Ya da ne yapıyor? İsme geliyor. Peki isimden sonra geldiğinde cümlede her zaman yüklemde mi oluyor? Hayır. Hayır. Her yerinde olabilir. Tamam mı? İse ne zaman yüklem olur? Olmaz ki. Sakın öyle bir şey yapma. Defalarca söyledim bunu. Bakın ek eylem sorusu çözdüğünüzde sakın sadece cümlenin yüklemine bakmayın. Her yerde olabilir. Minicikti, minicik idi. İdinin i'si düştü mü kuzum? Düştü. Ünü düşmesi de var mı? Var. Fıstık, çap, ketçap yan yana geldi. Benzeşme de var mı? Var. Yapısını sorarsam ne diyeceksin? Türemiş olduğunu söyleyeceksin. Sakın unutma. Cık eki yapım ekidir. Saklambaç. B'nin gerisinde kendisi gibi bir dudak ünsüzü var. Biz buna ne diyoruz? Gerileyici dudak benzeşmesi diyoruz. Orayı ne yazarsam yazım yanlışı olur. Bekliyordu. Bir kere beklemek kelimesini hatırlayın. Türemiş olduğunu defalarca söyledim. Hani sağ bek, sol bek deniyor dedim. Bekçi de türemiştir demiştim. Bek isim kökü, bekten beklemektir. Türemiş. Yoru kapat, gördüğün kısma makmek eki getir. Burası ne kuzum? Beklemek. Ha, E ne oldu? İ oldu. Yani daraldı. Peki bek isim kökü, bekten beklemek, isimden fiil yapan ek var. Türemiş yapılıdır. Yor şimdiki zaman çekim eki. Du idi. Ha, kip ekinden sonra idi gelmiş. O zaman birleşik zamanlı fiil. Diğer adı birleşik çekimli fiil. İdinin i'si de düştü. Ünü düşmesi var. Tamam mı? Hükmettiği. Hüküm ve etmek birleşik yapılı bir fiildir. Hükümün ü'sü düştü. Birleşirken düşme vardır. Hükmettiği. E şurada bir iki sert yan yana gelmiş benzeşme var, sertleşme var. E bir de burada dık dik k yumuşak yoldu, yumuşama var. Aslında birbirinin tersi ses olayları değil mi? Bir tarafta sertleşme, bir tarafta yumuşama. Sorulur mu? Sorulur. Ünü düşmesi de var, unutma. Adaş. Adları aynı olan. Ad, daş. Daş ekimiz vardır bizim. Hani meslektaştaki gibi, vatandaştaki gibi. Adları aynı olan da addaştır. D'lerden biri düştü, ünsüz düşmesi var. Adaşım, o benim adaşım. Hmm. O benim adaşım dersen, bak iyi dinle. O benim adaşım. Ögelerini buluyorum. Benim adaşım yüklem. Neden sadece adaşımı yüklem olarak almadım? Çünkü benim adaşım ad tamlamasıdır. Tamlamalar asla parçalanmaz. Benim adaşım yüklem. Ha. E hocam yüklemi isim mi bunun? Evet. Yüklemi isim olan bütün cümlelerde yazılmasa bile her zaman ne vardır? Ek eylem vardır. Bunu sakın unutma. Güzel bilgilerdi. Bir ara verelim. Kalan kısımda da bu tarafı yapalım, tamam mı? Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.